Unutmayın, her şey sırayla. Bugün vurulduğunuz yerden bir gün siz vurulmasanız da sevdiklerinizden birinin vurulmayacağı anlamına gelmez. Eden bulur. Canımdan can alanları, her gece uykusuz bırakanları, beni yakanları Allah'a anlattım. Ondan başka çare yok. Bir o anlar beni. Hayatımı karartanları Allah'a havale ettim. Doğduk doğalı o kadar çok iyilik ettik ki ve bu hayatta iyilikten başka da bir şey de bilmedik. Gözünüz aydın, bütün güzellikler, iyilikler Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bir başına hayatın her türlü zorluğuna direnen, mücadele eden kadınlara dokunmayın. Suskun duruşlarına aldanmayın. İçlerindeki kasırgalar hırçın bir denizin fırtına öncesi durulması gibidir. Yaşamak yormaz insanı. İnsanı asıl yoran şey güzel günlerin gelmeyeceğini bile bile yaşamasıdır. Bazen alıp başını gitmek ister insan çok uzaklara. Sırtındaki yüklerini silkeleyip kaçmak ister. Bir nefes almak, yorgunluklarını atmak ister insan. İçi tıka basa acılarla dolu bir insan bazen sahte gülümsemeler atar dosta düşmana karşı. Bari yarım kalan umutları öldürmeyin. Bu hayat denen yolda fare gibi sinsi, beleşçi, sözde dost, özde hain, korkaklarla yürürsen onlar arkandan yol alır. Yara alan hep sen olursun, demedi deme.